Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. ABD'li askeri analist Douglas Macgregor, İsrail'in Gazze'ye kara harekatı yapmasının bölgesel bir savaşı tetikleyebileceğini kaydederek Sünni Müslüman İttifakı'nın fiili lideri olan Erdoğan Türkiye'sinin İsrail'in kıyameti olacağını söyledi. 7 Ekim'den bu yana Gazze'ye yönelik saldırılarında şu ana kadar 1524'ü çocuk, 1000'i kadın toplam 4137 kişi şehit oldu. 13.260 kişi de yaralandı. Hayatını kaybeden İsraillerin sayısı 1400'ü geçti. İsrail hükümetinin kara operasyonu ve Gazze'ye yardımlara izin verilmeyeceği açıklamaları geldi. ABD Başkanı Joe Biden, İsrail için daha önce 13 milyar dolar olduğu iddia edilen benzeri görülmemiş destek isteyeceklerini söyledi. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniye bölgesel savaş uyarısı yaptı. ABD ordusu emekli albayı ve askeri analist Douglas Macgregor, Amerikalı eski hukukçuyla Gazze'deki gelişmeler hakkında sorularını cevapladı. Macgregor'ın değerlendirmeleri şu şekilde. Bölgedeki diğer ülkeler dünyanın geri kalanı gibi İsrail'den, Avrupa'da artık bizden bıktı. Demek istediğim bir dünya savaşının eşiğindeyiz. Anlaşılması gereken bu. İsrail Gazze'ye kara harekatı yaparsa ki istenen başarı sağlanamayacaktır ama yine de istekli gözüküyorlar. Girerlerse sadece asker kaybetmekle kalmayacaklar, Hamas'ı da tamamen yok edemeyecekler. İran'ın her ne kadar elinde çok sayıda füzesi olsa da İsrail'in savaş söz konusu olduğunda İran'a nükleer bomba göndereceğini açıkça ifade ettiğini söyleyen Macgregor, Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğindeki Türkiye tehdidine dikkat çekti. Türklerin İsrail ile iyi bir hatırası da yok. Daha birkaç yıl önce Gazze'ye yardıma giden gemileri İsrail tarafından basılıp siviller öldürüldü. Böyle bir şey Türklerde İsrail için destek ve dostluk tohumları ekmeyecektir. Pakistanlar da Türklerle çok yakın. Eğer Türkler isterse İsrail'e karşı caydırıcılık için nükleer silah vermeye hazırlar. Türkler bölgede en büyük hava ve askeri güce sahip ülkesi. Bir ay bile sürmez 2 milyon askeri bölgeye yığabilirler ve Türkler çok acımasız savaşçılar. Bütün bu saydıklarım İsrail için kıyamet olur. Eğer Gazze'ye girerlerse bu saydıklarım kazanılamaz bir savaşı anlatıyor. ABD hava desteği verse de bu yeterli olmayacaktır. Hepimiz biliyoruz ki karada da denizde de onlarla savaşacak kadar askerimiz yok.